Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün
İnsanları trollüyoruz.
Evet.
evet videomuz nasıl olacağından İrem hemen bahsediyor.
Arkadaşlar şimdi üçümüz aynı giymeye çalıştık ama olmadı. Z Zeyno ile yedik. Şey, çok zengin olduğu için evde şurada. <laughs> ee,
Arkadaşlar ablam böyle giyindiği için biz de
Konuş.
e, işte o böyle bir günde için biz de farklı. İnsanlar trolleyeceğiz.
İnsanların peşinde dolanacağız.
Evet.
Bir gün boyunca hem de.
Tipim çok güzel değil mi arkadaşlar?
Abi mükemmeliz ya.
ben tipim çok gözlük
Abi story atacağım.
Beni göster, beni beni baba baba.
Story atacağım.
Story en son çekeriz.
Tamam, story'e atacağım.
Şimdi arkadaşlar, şimdi bir insan bulalım böyle etraftan ben böyle bakılalım biraz.
zengin bir insanız.
Beni takip edin arkadaşlar.
Ben, sen beni takip et.
Koşuşumuz da mük ama. Abla koşuşumuz mük.
Arkadaşlar. E, aha bir insan buldum.
Nerede nerede?
Şurada denizin orada.
Oo.
Ama bu
Hadi peşine gidiyoruz. Benim...
Arkadaşlar.
Lan benim adım.
Zeyno T V. Arkadaşlar ben bu, bu kızı görmüştüm.
Kızın sinirini bozuyoruz.
ama bu çok hızlı.
Oğlum biz nasıl gideceğiz?
Arkadaşlar bisiklet kullanın.
Ben kaykayımı kullanacağım.
Hızlı hızlı var benim.
Bizden kaçıyor bu.
Zeyno işte hadi.
Zeynoş gibi. Ya sen kup çek ya.
Arkadaşlar dibinde dolaşıyoruz.
Bu olmasa mı?
Abi psikolojisini.
Kız korkuyor bak. Kız bak. Bak hiçbir şey çıkmadan korkup gidiyor.
Nereye gitti lan?
Aa, ben peşindeyim arkadaşlar.
Valla böyle düşüneyim.
Resmen ondan daha hızlıyım. Ama bisiklet Aha.
Ya.
Herhalde bitirdi. Bitirdi evet.
Ha oyun oyun.
İrem istiyorsan bin arkama.
Ya neden?
Ablam çünkü bisiklet yok.
Benim bisikletim yok. Arkadaşlar bir size söylemeyi unuttum. Zeyno X D ile Eylül X Z Z X X Z Z kuzen arkadaş.
Ya bu kızın.
O kardeş. Sen arkadaşlar kardeş. Çok özür dilerim.
Aa ben bu kızın arkasına mı binsem?
Hayır ya biz bunu trollüyoruz. Sen niye arkasına biniyorsun?
Trollüyor. Sen deli misin? Arkadaşlar kusura bakmayın yani.
Bak arkaya binin diyor.
Dur dur gülerim gülerim.
<laughs>
Şöyle yapacağım.
Ya oğlum niye kızıyorsun?
Arkadaşlar.
Hadi zorbalayalım. Kız nerede? Kız nerede? Kovalayacağız kovalayacağız.
O orada.
Kovalayacağız.
Sana.
Yapıyorum ben bunu.
Merhaba.
Oha.
Neden merhaba diyorsun? Bak kaybettik kızı.
Gördüm.
Orada.
Yine meyve görevine girdi bu kız ya.
Ya sen Sinan neden öyle duruyorsun?
Dur, merhaba. Nerede kız? Ay bu kız trollenmiyor. Merhaba köpek.
Köpek ya.
Sus.
Ya abla gelir.
Nerede kız? Kız arıyorum.
Kız şurada.
Şurada.
Aferin, kızı kaybet.
Selamünaleyküm.
Ee, bir dakika.
Aa, aa.
Şu anda evlere girin, kimse yok. Neredeyse.
Ciddiyim, kimse yok. Başka.
Abi başka dünyaya gidiyoruz. Hadi let's go. Ben bir arkadaşıma gireceğim şimdi.
Dur belki Jule aktiftir.
Juliet trollüyor.
<laughs> Arkadaşlar Jule'yi tanımayanlar için Arkadaşlar
Yok Fırtınası Jule.
Euro diye birisi var benim de.
Jule'yi tanımayanlar için
Ne?
Euro'yu ziyarete gidiyorum. Euro, Euro, Euro.
Arkadaşlar Jule'yi Arkadaşlar bir dakika, çok özür
Aa, şu mu olsun?
Aynen kanka. İlk Prenses Y T zaten beni gördüğü anda koşup geliyor.
dilerim.
Eylem devam et. Reklam mı çıktı?
Şu anda re reklamdayım.
Reklamı keselim.
Arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar küçük bir reklam.
Dünyama join olun. Ador siz join olamıyorsunuz. Ezikolar.
Ne?
Davet et lütfen.
Arkadaşlar şu anda bize ezik dedi.
Yoluna taş koydum.
Tamam, davet.
Ellerin olma diye.
Dur.
Ya şimdi oyuncular taştı ya.
Ay.
Arkadaşlar şu anda ya küçücük bir kaza yaşandı ama o kadar küçük ki. Minicik.
Evet İrem geldin mi?
Dur daha gelmedi, dur sen de.
Ben gelemedim. Benim e, reklam reklam.
Ben birisini bulayım.
Aa, beni davet ediyorsunuz.
Aha ben birisini buldum. Telefonla oynuyor ama.
Ya o ne ya Furko?
Fuck mı? What the fuck gibi bir şeymiş.
Yoluna taş koydum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
Yanıma gelin.
Ay tövbe tövbe. Tövbe.
Neredesin abla?
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Tövbe tövbe.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Herkes niye telefonuma bakıyor?
Do- donu da yok ya.
Ben Ecrin diyen bir kız gördüm.
Ya bakmayalım. Ayıp, günahtır.
Gelin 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 bakın şuna sataşalım. O da telefona bakıyor.
Çaktırmadan
Oğlum telefon bakanlar bir işe yaramıyor.
Abi telefona bakıyorlar bunlar. Mal bunlar.
Abi selam. Hello.
Pırt yapalım pırt yapalım.
Yoluna taş koydum ellerin olma.
Ah!
Ah, aa!
Ah bir.
Bir
Ah işte.
Gördüm.
çıplak biri. Gözlük takmış, çıplak değilmiş.
Gel lan. Bu da trollenmez ki.
Tro o bizi trollüyor sanki ya.
Aa. Tamam zengin hadi let's go.
Oha!
Ne kadar zengin ne kadar kötü.
Bir de pamuk bir de şey var. Pamuk şekerli bir tane hayvanı var.
Pamuk şeker pamuk. Yoluna taş koydum ellerin olma.
Ya ne gülüyor bu kız ya? Anne.
Ne diyeyim?
Ee, köpek.
Köpek yaz köpek. Çok zor şu an.
Benim klavyem biraz garip de. Köpek.
Oo.
Merhaba.
Oha Ecrin.
Arkadaşlar tamam sen zenginsin. Sana ben istek atacağım hatta.
Hatta gel gel. Arkadaşlar özür dilerim, trollden arkadaşlık isteğine döndü.
Bizim de arkadaşlar.
O arkadaş oldu lan.
Evet.
Şaka bak abart.
Değil misin?
Benimle de arkadaş oldu.
Benimle de arkadaş oldu.
Ha, ar
Evet arkadaşlar yeni bir arkadaş edindik. Buradan İpek Enis Altay'a selamlar.
arkadaş.
Selam.
Oha!
Oo!
Aa!
Allah mükemmel.
Kalp atacağım.
Bize Aa!
Köpek.
Abi mükemmel.
Arkadaşlar. Abi. Abi ağlamaya gidiyor.
Harika.
O kadar güzel. Arkadaşlar ben başka birisini trollüyorum. Bunlar daldı.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Seni görmek güzel.
Tanıyor musun? Yok. Ee,
Arkadaşlar. Şu anda
ee, hoşça kal. Diyelim ve hemen döneceğiz. Tanıştığımıza memnun olduk. Dur ne diyorduk?
trollü.
Hoşça kal. Hoşça kal Eylül.
Hoşça kal.
Oh! Ay ne kadar.
Eylül nerede kız? İrem. Yeni troll insan buldum gelin.
Ben de buldum.
Dur abla beni arkana al.
Şu kız şu kız şu kız.
Ecrin mi?
Ecrin evet.
O zengin değil, o kiralamış onu.
Tamam yine de fakir olsun. Ne önemi var? Önemli olan troll.
Oğlum bu pizza görev yapıyor lan.
Yoluna taş koydum. Ellerin oynar diye.
Oğlum.
Arkadaşlar ben iki dakikaya geliyorum.
Allah. Oy troll yaptık bu sefer. Yoluna taş koydum. Ellerin oynar diye.
Arkadaşlar. Bir de beni e,
Arkadaşlar hadi bana arkadaşlık yapmış var hadi.
abi
Çok iyi niyetli bir insanım biliyorsunuz değil mi?
arkadaşlar bir dakika. İnşallah okuma yazması vardır.
Ecrin yani yazmış da demek ki İngilizcesi var. Ay ne İngilizcesi? Uy. Ay pardon niye ben ağlıyorum lan? Ne yapıyorduk? Ne atıyordum ben? Bok atıyordum bok. Bok, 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 bok. Bok, bok, bok. Kaç, kaç, kaç. Nereye kadar kaçacaksın? Al peşindeyim. Ölene kadar da peşinde olacağım. <laughs>
Annyeonghaseyo.
Bu hoş değil.
Ne yapayım diyesim vardı.
Köpek.
Sana ne?
Köpek. Köpek. Arkadaşlar uygunsuz kelime yapmıyoruz. Arkadaşlar troll.
Aa, aa.
Terbiyesiz, biz bir şey mi yaptık şu an?
Keşke nah kelimesi olsaydı.
Kesin.
Admin nah kelimesi yap çabuk.
Evet admin.
Kokuyor.
Sen. Pis kokuyor tekrar da ben sen diyeyim. Sen. Pis kokuyor.
Ecrin kime diyoruz ya? <laughs>
Gel.
Yoluna taş koydum.
Gel lan.
Ellerim olma diye. Yoluna taş koydum. La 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 la.
Arkadaşlar pardon, şu anda e, şey yapalım.
Arkadaşlar biz bunlara özür dileyecek miyiz?
Psiko.
Özür dileyecek miyiz artık?
Arkadaşlar.
Ha. Öyle.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Köpek. Köpek.
Şu anda size bir şey söyleyeceğim
Köpek.
Dur ne
de.
Köpek.
diyecektim? Ha.
Korkmuş köpek. Korkmuş köpek. Korkmuş köpek.
Arkadaşlar sizce video arkadaşlar sizce videoya son verelim mi ya?
Köpek.
Ha, verelim.
Korkmuş köpek.
Sen kim oluyorsun dev hayvan diyorsun oğlum sen.
Korkmuş köpek. Korkmuş köpek.
Arkadaşlar e, videomuz e, bu kadardı. Bir dakika.
Ne bu kadarı?
Hayır lan daha trollemedik.
Trolledik.
Hayır ya dur daha bunu özür dileyeceğiz.
Arkadaşlar bunun özür dilemesi var. Sadece ben köpek dedim, başka bir şey demedim. Haberiniz olsun. Ee, siz artık yarım saat kırk saat özür dilersiniz. Ben videoyu kapatıyorum. <laughs> Ya abi sana
Hayır.
Bebek başka söz bulamadı arkadaş. İnanamıyorum.
duygularımdan bana.
Bebek sensin bebek.
Çınlar, çınlar, ağla, ağla, queen'im ben, queen, queen.
Neyse özür dileyelim artık.
Tamam. Bir özür.
Özür dilerim.
O sırada orada ne yazıyor? Köpek yazıyorsun.
Özür dilerim, yanlış anlaşıldı Ecrin. Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Dur kalp yapalım hemen abla. Bir video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, buradan Ecrin'e selamlarımızı iletiyoruz.
Bu gerçekten bu bir videoydu. Gerçekten şaka yaptık. Özür dileriz de.
Evet.
O ki kötü kelimeleri özür dileriz. Yani
Ha evet, İrem'in kanalı. Ben niye söyledim şu an?
Arkadaşlar ben de çekiyordum.
görüşürüz size.
Oha!
Çok güzel bir şey. Arkadaşlar ben arkadaşımın yanına gidiyorum.
Arkadaşlar artık görüşürüz, yeter.
Arkadaşlar görüşürüz.
E, hoşça kal diyelim.
Arkadaşlar bir dakika.
Videomuz bu kadardı.
Durun.
Umarım hadi benim evimin oraya gidelim.
Abla ben şeydeyim ama şeyin yanına gittim.
Tamam sen git, ben de İrem sonunu bitirelim.
Minik Fatma ben. Hayır abla hayır. Minik bana Fatma diyor ya.
Elif seni iki saat bekleyemeyiz. İrem gel yanıma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Şu anda Züleyha'nın evini bulmaya çalışıyorum.
Dur ben uçayım, sen görürsün.
Ze bir dakika. Zeyno nerede bu ya?
Sabah mı orada akşam?
Akşam evet.
Görüyor musun?
Görmüyorum. Çünkü evine oraya gidiyorum.
Durun benim ben de varım bana.
Arkadaşlar e,
Ha bak yanındaymış ev.
e,
Videomuz bu kadar.
ben söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, İrem söylüyor.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Rica edersem abone olun.
Arkadaşlar ee, benim şeyde de hesapla belki bunun ikisini çekeriz.
E, evet.
Duruma göre bakacağız.
Troll. Hayır. Ama ben bu kanalı buldum. Olmaz ki. <laughs> Arkadaşlar.